Milletvekili Atalay'dan Ardahan'a dört müjde daha geldi. Kendi sosyal medya hesabından açıklamada bulunan Ardahan Milletvekili Profesör Doktor Orhan Atalay, yaptığı açıklamada,
TOKİ yönetimi ile Ardahan projelerimizi konuştuk. Tabiat ve Kültür Varlıklarını Koruma Kurulu'ndan beklenen onay alındı ve Aziziye Kışlası'nda yapımı başlamış bulunan Ardahan Millet Bahçesi inşaatı bundan sonra daha da hızlanacaktır. Gölede yapılacak sosyal konutlar için önümüzdeki hafta ihale günü alınacak, Ağustos gibi yapıma başlanacak ve iki bin yirmi iki sonu itibariyle tamamlanacaktır. Ayrıca belediyemizde yapılacak görüşmeden sonra küçük sanayi sitesi de ilave edilecektir. Ardahan merkezde yapılacak sosyal konutlar ise arsa sorununun çözümünden hemen sonra başlanacaktır. Posof'taki TOKİ konutlarında ise sona yaklaşıldı, çevre düzenlemesinden sonra mevsim sonu itibariyle hak sahiplerine teslim edilecektir. Küçük ama güzel memleketime hayırlı olsun dedi.
gerek sözde Ermeni soykırımı yalanlarına, gerek Filistin halkının maruz kaldığı İsrail Siyonist terörüne en yüksek perdeden karşı çıkarak, ulusal ve uluslararası kamuoyunun dikkatini çeken, bölgemizin en etkin ve en saygın siyasetçisi Orhan Atalay, son zamanlarda tüm yurtta olduğu gibi, Ardahan'da da dezenformasyonlarla sistematik algı operasyonlarını bertaraf ederek, birçoğunun hayalini bile tasavvur edemediği, Ardahan'ın kaderini değiştiren hizmetlere imza atıp en güzel cevabı vermiştir. Ardakajans nokta com. Haklının güçlü sesi.